Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle Brezilya mutfağına ait RABADA COM POLENTA yapacağız. RABADA dana pöçten yapılır. Soğan, sarımsak, biber, domates ve baharatlarla lezzetlendirilir. Polenta ise mısır irmiğinden yapılır. Parmesan veya kaşar rendesiyle lezzetlendirilir. Bu yemek Brezilya halkının en çok severek yediği yemekler arasındadır. En lezzetli RABADA Minas Gerais bölgesinde yapılır. Polenta İtalyan mutfağına ait olmasına rağmen Brezilya'da da sevilen bir yemektir. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını yakıyoruz. Düdüklü tenceremizin üzerine koyuyoruz. İçerisine hemen 2-3 çorba kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Yağımız iyice ısınınca dana pöçlerimizi tenceremize alıyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Dibini tutturmadan çeviriyoruz. Soğanlar ekliyoruz. Soğanlar pembeleşince sarımsak ekliyoruz. Biberler ekliyoruz şimdi. Domates püremizi ekliyoruz. Domateslerimizi ekliyoruz.
Limon suyumuzu ekliyoruz şimdi. Biraz da sirkemiz var. Maydanozlarımızı ekliyoruz şu anda. Yemeğimize 2 tane defne yaprağı koyuyoruz. Arkadaşlar, bu aşamada yemeğin baharatlarını katmıyoruz. İkinci aşamaya geçtiğimiz zaman yemeğin baharatlarını katacağız. Etlerin üzerine geçecek kadar su ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Düdüklü tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Tenceremizin düdüğü öttükten sonra yarım saat kadar daha pişirmeye bırakıyoruz. Etlerimizi düdüklü tencereden alıp başka bir tencereye aktarıyoruz. Baharatlar ekliyoruz güzelce. Tenceremizin kapağını kapatıp yarım saat daha kısık ateşte pişiriyoruz. Tenceremizin kapağını açıyoruz. Şimdi de ince doğradığımız şöyle şu şekilde yeşillikleri yemeğimizin üzerine serpiyoruz. Şu anda yemeğimiz pişti. Etlerimiz çok güzel. Ocağımızın altını kapatıyoruz artık. Şimdi sıra polentamızı yapmaya geldi. Tereyağımızı atıyoruz tenceremize.
Üzerine 2-3 kaşık sıvı yağ ekliyoruz. Tereyağımızın yanmaması için. Zerdeçal ekliyoruz. Güzelce yediriyoruz. Tavuk suyumuzu ekliyoruz. Kapağını kapatıp kaynamasını bekliyoruz. Şu anda suyumuz kaynadı. Gördüğünüz gibi. Tuz ekliyoruz. Mısır irmiğimizi ekleyip karıştırıyoruz. Arkadaşlar, mısır irmiğini metro alışveriş merkezlerinde bulabilirsiniz. Polenta yapmak için ben oradan aldım. Orada var. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Yaklaşık 20 dakika bekliyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Polentamız şu anda hazır. Kıvamı bu şekilde olacak. Ara ara sıcak su katmayı unutmayalım. Yoksa çok kuru olur. Ocağın altını kapatıyoruz ve rendelenmiş kaşar ekliyoruz şu anda. Güzelce karıştırıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Polentamız da hazır. Değerli arkadaşlar, Rabada com polenta servisi hazır. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. En güzel ve mutlu günler sizlerin olsun. Esen kalın efendim.